Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, anahtarı topla oyununu oynayacağız. Ben iki bölüm falan oynadım. Benim çocukluğumun oyunu. Çocukken internete ne düşerdim ya. Şuradan şöyle gidelim. Şu yavrularımızı falan toplamanız lazım. Oyunun kuralı anahtarları toplayıp eve gideceksiniz. Hadi gel. Gel lan. Gel sana bineceğim. Ay, şuna da bin, binin böyle. Ba hop ba hop ba hop ba. Müthiş, başka yere de gidiyor ha. Burası tam bizim yerimiz değil. Peki şuraya nasıl gideceğiz? Ha, orada yolu varmış. Şuradan şöyle atlayalım. Daha çok zıpla. Oyunda fena tuzaklar var. Oyunda çok tuzak var, bunu bilin, buna göre oynayın. Örneğin burada küçük bir parkur, parkur, parkur. Evet, zor. Fena zor. Zıpla. Zıpla. Hoppa, geçtik. Ne? Tuzağı gördünüz. Şu yaratıklara da değmeyeceksiniz. Hoppa. Hadi diken. Çık git. Heh. Diken çık git, yavruları alayım. Hoppa, son anda. Hadi son bir kez daha zıpla. Heh. Şunu da alalım. Beş anahtar aldığınızda bu kapı da açılıyor. Yukarıda anahtar barı var. Bir bölüm daha oynayalım, videoyu sonlandırayım. Çok güzel bir oyun. Gel. Heh. Bazı yerlerde tuzak var, bazı yerlerde ise güzel şeyler var. Hoppa, iyi zıplamaydı. Şunu da alalım. Buradan böyle, ona hiç basmaya gerek duymadan bunu böyle alalım. Oo.
Şu gitti bir baba cesedi.
Niye?
Onunla uğraşmış.
Zaten sen sen bunları her vatandaşı yokmuş.
Evet arkadaşlar, oyun böyle. Daha fazla oynamaya hiç gerek yok. Hmm. Diğer oyuna hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz hmm, Akıllı Salyangoz iki. Şimdi bunu açarsak bunlar düşecek.
Efendim nasılsın benim?
Bu yüzden ne yapalım?
Benim
Hmm. Kapatalım ya da. İki hızla git. Alıp götürüyor bizi. Ha, try again.
Ulan ben hiç.
Evet arkadaşlar, tekrar deniyoruz. Bakın şimdi, bakın bakın. Hoppa. Alamazsın işte. Yine alamazsın. Za. Yuppi. <laughs> Harika oyun. Ee, bilgisayar dondu. Evet arkadaşlar, bilgisayar dondu. Bugünlük bu kadar. Bunun biri, üçü, dördü, beşi, yedisi, sekizi işte falan da var. Bugünkü videomuz bu kadar. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Ya her zaman farklı bir şey deniyorum.